Merhabalar değerli kanal takipçilerimiz, tekrar hoş geldiniz. Abone olmayı unutmayın. Kanalımıza abone olun ve bu videoyu beğenin. Sinem Ünsal ve Ozan sürprizi. Eğlence dünyasını şoke eden beklenmedik bir karar. Hayal bile edemezsin. Sinem, Ozan'la ilişkisi hakkında neler söyledi? Herkesin konuştuğu haber. Sosyal ağlar ve bu kimseyi kayıtsız bırakmadı, gösteriyor. Yetenekli Türk oyuncu Sinem Ünsal ve karizmatik Ozan. Söylentilerin ortasında. Bitmek bilmeyen eleştiri ve spekülasyonlara rağmen Sinem sessizliğini bozdu ve konuştu. Hayatının en önemli kararı için yüreğini ortaya koyuyor, Ozan'la birlikte olmak. Her şey, çiftin İstanbul'da düzenlenen bir etkinlikte el ele görüntülenmesiyle başladı. Kameraların önünde gülümseyerek dolaşan olumsuz yorumlara meydan okuyor. Haftalardır internet. Bazı medya kuruluşları olası bir ayrılıktan bahsederken, Sinem ise kendinden emin tavırları ve kararlı bakışlarıyla tam tersini kanıtladı. Sinem, yerel bir dergiye verdiği özel röportajda, "Bu yolu tüm kalbimle seçtim. Hiçbir şeyden pişman değilim. Ozan'la birlikte olmak benim aldığım bir karardır. Tam bilinç." Bu sözler sadece takipçilerini şaşırtmakla kalmadı. Ancak her şeye rağmen aralarındaki bağın hala güçlü olduğunu da açıkça belirtti. Oyuncu, popüler televizyon dizilerindeki rolleriyle tanınıyor. Ozan'ın ideal bir partner olmadığına inanan bazı hayranlardan çok fazla eleştiri aldı. İle ilgili. Ancak Sinem, kararlı bir şekilde şu cevabı verdi: "Herkesin kendi fikri var ama benim mutluluğum başkalarının beklentilerine bağlı değildir." Ozan da kendi adına bir açıklama yaptı. Güçlü bir ifade, Sinem, ne istediğini bilen güçlü ve cesur bir kadın. Onun yaptıklarına derin saygı duyuyorum. Dış gürültülerden etkilenmez. Bu açıklama birçok kişi tarafından alkışlandı. Sosyal medyadaki takipçileri, onları güçlü ve otantik bir çift olarak görüyor. Sinem ve Ozan'ın ilişkisi inişli çıkışlı bir dönem geçirmiş olsa da, bu yeni dönem onlar için bir dönüm noktası olacak gibi görünüyor. Dönüm noktası. Özellikle olası bir evlilik söylentileri yoğunlaştı. Nişantaşı'ndaki lüks bir kuyumcudan çıkarken görüntülendiler. Hiçbiri bunu doğrulamamış olsa da. Hiçbir şey yok, spekülasyonlar her geçen gün artıyor. Sinem aynı haberde şunları kaydetti. Kimseye bir şey kanıtlamak değil mesele.
Dürüstçe, huzurlu bir ruhla yaşamaktır. Ben dünyayı memnun etmek için değil, kendime karşı dürüst olmak için yaşıyorum. Bu ifadeler Instagram ve Twitter gibi platformlarda binlerce kez paylaşıldı. Olumlu yorum dalgasına neden oldu. Bu hikayedeki en şaşırtıcı şey şudur. Medyanın baskısına rağmen Sinem ve Ozan kararlılıklarını sürdürüyor. Onay veya ilgi odağı olmayı amaçlamıyor. Küçük günlük anların tadını çıkarırken görülüyorlar. Gün batımı yürüyüşleri veya basit yerlerde akşam yemekleri gibi bunu gösteriyor. Onların aşkı dikkatin ötesindedir. Çifte yakın bir kaynak, bunun ne olduğunu şöyle yorumladı. Sinem ve Ozan'ı birbirine yakınlaştıran sadece aşk değil, birbirlerinin kariyerlerine duydukları karşı.